Selamlar YouTube, ben geldim. Niye geldim? Çünkü yeni patch'i önceden test etme imkanına sahibim şu an ve sizlere bir video çekmek istedim. Ee, kısaca yeni gelen şeylerden bahsedeceğiz. Tabii ki yeni ajanımız var, Yoru. Ee, şöyle kontratına bakalım ne veriyor. Ee, bir tane şerif veriyor, Deathwish Şerif. Ee, yeni ajanı da oynayacağız tabii ki bu arada. Onun dışında yeni silah skinleri var. Ee, yeni Battle Pass var. Ee, ve şöyle bir şey gelmiş store'a. Ben direkt aldım ama bir sürü skin'i e, aynı anda veriyor farklı farklı setlerden olan. Bu patch'e mi özel yoksa yani yapacaklar mı bunu bilmiyorum ama böyle bir şey gelirse güzel olur bence. Ee, yeni gelen skinlerin hepsini taktım. Bu kadar sanırım gelen yeni skinler. Birazcık oyun içinde test edelim. Şöyle Riot Reis bize bir tane oyun içinde test edebileceğimiz bir alan da yaratmış. Ve artık ayrıca oyunu oynama sebebimiz olan Leaderboard da gelmiş bulunmakta. Merak ediyorum bu leaderboard'a girenlere, yani sıralamaya girenlere ödül olacak mı? Ne olacak? Ee, artık oyunu <laughs> oynamak için bir sebebimiz var diyebilirim. Ee, lafı fazla uzatmıyorum ve maça geçelim. Yoru'yu kilitleyelim hemen. Böyle bu arada girişi çok cool bence. Bayağı cool hem de. Evet. Yeni gelen ajanın skill'lerine şöyle bir bakalım. İlk skill, E skill'i, yani oyunun size verdiği skill. Ee, bas, sol tıka basarsanız skill ileri doğru gidiyor. Eğer basmazsanız, yani sağ tıkla kullanırsanız da skill yere bırakıyor. Ee, şöyle ikisinden de bir tane alayım diğer skill'lerin. Şimdi hatta şunu satayım. Skill'lerden iki tane alayım. Nasıl olsa botlara karşı oynuyoruz. Şimdi bu skill'i galiba başlamadan kullanabiliyorsunuz round ama başladıktan sonra deneyelim. Sol tıka basıyorum. Skill'i yolluyor. Ben böyle gidip dolaşıyorum etrafta. Aşağıda zaten süresi var. Tekrar skill'e bastığımda hop, nerede olursa olayım direkt bu bıraktığım şeye ulaşabiliyorum ve iki kill alınca bu yetenek e, bildiğiniz tekrar geliyor. Bayağı hop kolaydı. Diğer Q skill'i flash. Bu flash'ı illaki bir yere çarptırmak zorundasınız. E, yanlış anlamadıysam.
Tövbe yani. Ses yapma yani kuzucuklarım. Skill'i atıyorum. Çarptırdıktan bir süre sonra böyle falso alıp patlıyor. C skill'i de ayak sesi veriyor. Fake ayak sesi. Skill'i alıp elime sol tıka basıyorum ve bak dinleyin biraz sesi. Hatta sesi biraz açayım. Duyuyor musunuz? Bir daha atıyorum. Ben ses yapmıyorum. Bildiğiniz ayak sesi olarak ee, gidiyor. Yani hoş bir skill. Bak şimdi ben burada savaşıyorum, gidiyorum. Çay içiyorum. Hatta minimap'te de görebilirsiniz skill'i. Bu arada bak hop. Artık buradayım. Kötü bunlar ya.
thirty seconds left.
Allah'ım yarabbim. Nerede son adam? E, skill'im bir daha geldi. İki skill'de gelmesi bence biraz op olmuş. Bir kere kullanılması yeter gibi geldi bana. Easy. Evet, param olsaydı operatör alacaktım ama alamıyorum. Yeni gelen skin ne var başka? Deagle'a baktık herhalde. Deagle'a bakalım. E şimdi ultiyi kullanalım. Bu ulti sanırım şuradan okuduğum kadarıyla e, bastığınızda böyle bir şey geliyor. Sol tıka basarsanız maskeyi takıyorsunuz ve e, karakter görünmez oluyor dışarı taraftan. Ama sanırım böyle hani bir silüet tarzı bir şeyi gözüküyor çok hafif. Dışarıdan nasıl göründüğünü bilmiyorum. Hemen deneyelim nasıl gözüktüğünü. Etrafı böyle görüyorum. Onlar beni şu an evet görmüyor. Tabii bot oldukları için doğal olarak. Hop. Bunu atıyorum. Mesela flash atıyorum bir tane. Hop. Bir tane daha atıyorum. Gibi. Enti. Evet, karakter bu kadar yani açıkçası. Karakterin başka bir özelliği yok ama şu A W P'yi de size göstermek istiyorum. O yüzden maçtan çıkıyorum. Size deathmatch'te göstereyim. Evet. Ee, operatörde böyle bir şey. Bunun bir varyasyonu falan yok. Biraz ses kısayım. Böyle bir şey. Evet. Botlar bir tık iyi gibi. Radiant elli dokuz oyuncudan daha iyi. Abi niye diss atıyorsun diyen var. Neyse. Bu kadar aslında olayı. Oğlum.
Ahem. Ee, evet. Phantom'ın bazı varyasyonları var yine. Bu skin aslında kullanılabilir. Bu Battle Pass'ten mi geliyordu? Battle Pass'ten geliyordu. Yani bıçağı bence, ben kendi fikrimi söyleyeyim. Bıçağın bıçağı kötü biraz Battle Pass'in ama şu yeni gelen işte Phantom'ı, Bulldog'u olsun güzel gibi görünüyor. Bu sezon yine klasik Battle Pass alınabilir çünkü bin Valorant puanı, yani bin Valorant puanla bıçak almak, işte Phantom almak, üstüne ne bileyim Radiant puanı almak bitirdikten sonra otuz tane ve Battle Pass'in içinde de Radiant puanları var. Bayağı op bence. Bakalım bu karakter hakkındaki görüşlerim, bence kullanılması gerek. Duelist, e, arkalayan bir karakter. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı işte. İsterseniz eğer beni maddi olarak desteklemek isterseniz de e, kanala katıl butonuna tıklamayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki video ne zaman olur? Yiğit ne zaman olur? Buraya açıklama yaz şöyle bir tane aşağı.